Merhabalar. Sizlere KURUTEK KT35A cihazımızı tanıtacağım. KURUTEK nem alma cihazları evlerdeki nem, küf ve rutubetin oluşumunu engeller. Nem, küf ve rutubetin en büyük düşmanıdır. KT35A cihazının kapasitesi günlük maksimum 35 litredir ve 70 ile 90 metrekarelik alanlar için uygundur. Cihazımızın nasıl çalıştığına bir bakalım. Cihazımızı fişe taktıktan sonra power tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Şu anda cihazımız çalışıyor. Üst sağ taraftaki speed tuşumuzdan fanın hızını ayarlayabiliriz. Fanı hızlandırıp veya da bu şekilde yavaşlatabiliriz. Onun altındaki hum tuşundan nemi, alanınızın nemini istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Tabi evlerde standart olması gereken nem seviyesi %50'dir. Hum tuşundan aynı zamanda makinenizin full çalışmasını istiyorsanız hiç durmadan şu şekilde %80'den sonra şu iki çizgiyi gördüğünüzde full çalışma modunu alıyorsunuz. Şu anda CNT modu yandı ve full çalışma modu aktif. Timer modumuz makinenizin kaç saat çalışmasını isterseniz ona göre ayar yapabilirsiniz. 10 saat sonra kapanacaktır. Purify tuşumuz hava temizleme. Hava temizleme özelliğinin yanında iyonizer mod ile havadaki kötü bakterileri de öldürmektedir. Hava temizleme özelliğinin yanında ek bir özelliktir. Cihazımızın yan tarafına ve arka taraflarına geçelim. Filtremiz var. Filtremizi şu şekilde çıkartıyoruz. Filtremizi ayda bir ılık suyla yıkamamız bakımı için yeterli olacaktır. Bu şekilde takıyoruz. Arka tarafında yine alt tarafında cihazımızın su haznesi vardır. Cihazımız su dolduğu zaman kendiliğinden zaten duracaktır. Yapmanız gereken su haznesini çıkartıp suyunu boşaltıp tekrardan yerine takmaktır. Yerine tekrardan taktığınız zamansa çalışmaya başlayacaktır. Tekrardan çevirelim önünü. Cihazlarımızı depoko.com ve diğer pazar yerlerinden satın alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.